Kavga mı ediyorsunuz? Sakın kavga etmeyin. Barış olacak, tamam mı? Yoksa size yaptırım uygularım. Gördüğünüz gibi bunları da barıştırdım. Nobel Barış Ödülü bana verilmeli diye düşünüyorum. Ya burası dünyanın en baraklı yeri olacak, anlaşıldı mı?
Hiç merak etme başkan. Buraya Barack Obama girse Barack Obama diye çıkar öyle.
Hindistan'la Pakistan'ı ben barıştırdım. Trafikte yol verme kavgasına tutuşan iki sürücüyü barıştırdım. Sıradaki hedefim Zeki Demirkubuz'la Nuri Bilge'yi barıştırmak. Nobel Barış Ödülünü hangi ülke veriyordu?
Norveç başkan.
Alo CIA, şu Norveç'i bir karıştırın bakalım. Sebep mi gerekiyor? Vikingler son sezonu beğenmedim. Oo, Avrupa gelmiş.
Kimse bizi kapıda karşılamadı.
Unutmuşlardır. Bizimkiler Avrupalıları pek sallamıyorlar. Avrupa'da bana Avrupa'nın kralı diyorlarmış.
Ben hiç duymadım.
Yakışıklı Trump abi, ölürüz sana abi.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.